Fiyatlar düştü. Yendik enflasyonu, Allah'a çok şükür dayı. Yine reisle devam dayı.
Köyden geliyor bunlar.
Sebebi bol olması. Yani gün geçtikçe artık her taraftan gelmeye başladı. Türkiye'nin her tarafından gelmeye. Tabii salata ömrü yani bir gün iki gündür. Onu fazla ellerinde tutamadıkları için mecburen düşürüyorlar. Salata 20 liraya kadar çıkmıştı.
20 liraya kadar.
Evet. En son bildiğim kadar 20.
Şimdi ne kadar?
Şimdi 10 lira.
10 liradan.
Evet. Daha da düşer. Çünkü havalar ısındıkça bu düşecek yani. Çünkü elinde fazla tutamaz bunu. Tuttuğu zaman dökmesi lazım. Yani normal olarak 7 liraya falan düşer yani. 7 lira ya belli olmaz. Çok bol olursa 5 liraya da düşer. Hani her şeyin bolluğuna bağlı bir şey. Yazın da fazla elinde tutamadığı için yani kış meyvesine benzemiyor ki. Elma olsa bir şey olmaz, kalsın bir hafta iki hafta kalsın. Portakala bir şey olmaz. Ama yaz şeyi meyvesi yani salatalar fazla durmuyor. Kıvırcık olsun, maydanoz olsun bunlar da durmaz. Antalya, Fethiye yani Adana'dan bile gelen var yani. Tabii ki ucuz olursa bir kilo yerine 2 kilo alırsın. Öyle değil mi? Çünkü en çok tüketilen bir şey salata bir gün. Yazın ne yiyeceksin? Salata yiyeceksin. En faydalı olan salata. Yani o yüzden ne kadar ucuz olsa vatandaş o kadar daha fazla alır yani.
Sadece aracılar olarak söyleyebiliyoruz. Tamam, yakıt pahalı olabilir, masraflar pahalı olabilir ama bu soğanlar geçen sene üretilen malzemelerdi. Bu sene bu kadar fiyatının artmasına sebep gerekçe yoktu yani.
Onun haricinde üretimimiz var. Yani yok diyemiyoruz. Ama onun haricinde de başka bir şey yok. Aracılar başka hiç kimse değil. Yakıttı, masraflarda değil yani. Geçen sene üretilen bir ürün. Bu sene üretilip de seneye pahalı olabilir. Buna bir şey diyemeyiz. Ama geçen sene üretilen bir ürün mazot 6 lirayken, 5 lirayken bu bahaneleri sürmeleri gereksiz. Şu an fiyat 7,5-8,5 arası değişiyor. Daha önce 5 liraydı, 4 liraydı, 3 liraydı. Bundan Nisan'dan önce diyelim. Yani halden 2 liraya alıp biz 3,5 milyona, 3 lira, 3,5 liraya satıyorduk. Şu an halde soğan 5, 5,5, 6, şu an 8,5 milyonda zaten bize masraflar, bir asıl masrafı olanlar bizleriz yani. Bunun başka da bir gerekçesi yok. Patates ve soğan bir eve tonajlı girdiği için halkın tabii tepkisi ağır oluyor. Tabii 3 kilo 4 kilo alan biri şu an yarım kilo 1 kilo soğan alabiliyor yani. Fazlasını almıyor. Düşer. Taze soğan çıktığı için havalar ısındıkça mecbur düşmesi gerekiyor yani. Düşer yani. 2 hafta 3 hafta sonra normal standart fiyatlarına gelebilir. 4 lira 5 lira şu an 7-8 olmaz da 3 lira 4 lira 5 lira bu fiyatları görecek.
Bilmiyorum ne oldu, o da engellendi. Ya bir sürü şeyler.
10 liralık mal 30 liraya.